Böyle sandalyede dönmemden umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Ben kendimi şu an aşırı derecede psikolog gibi hissediyorum <laughs> çünkü. Herkese merhaba, ben Elya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size biraz liseden bahsedeceğim. Lise hakkında sohbet edelim istedim. Ama ondan önce bir alışverişim var. İlk önce size bunu göstermek istiyorum. Alışverişimi bkm.com'dan yaptım. Bu arada kaynak kitap alışverişi. Onun için bu videonun içine koymak istedim. 3 tane kitap var. Çok bir şey almadım. Asıl kaynak kitaplarımı okul başladıktan sonra almayı planlıyorum. Kargo zaten böyle bir poşetin içinde geliyor. İçinden 5 tane ayraç çıktı. Kargo garanti belgesi var. Bu bence çok önemli bir şey. Çünkü kargonuzda bir hasar varsa veya hani yanlış bir şey geldiyse bu kağıdı kullanabiliyorsunuz iade veya değişim için. Kargodan çıkanlara gelirsek bu arada üçü de Palme Yayınları'na ait. Bir tane fizik kitabı var. Bu fiziğin işte konu anlatım artı test kitabı. Test kitabı almayı düşünüyorsanız Palme'den ben tek başına test kitaplarını almanızı pek tavsiye etmiyorum. Böyle konu kitabı tarzında olanlarını alırsanız size daha çok yararı olur bence. Bir tane de kimya olanı var. Gördüğünüz üzere ben 10. sınıfa geçtim. Ama çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben hazırlık okudum. Normalde 11'e geçmem gerekiyordu ki çok mutluyum bunun için. Çünkü normalde şu an böyle ders çalışmam falan gerekiyordu. Sınav stresinde olmam gerekiyordu. Ama ben yatıyorum ve o yüzden çok mutluyum. Son kitabıma gelirsek, bu kitapta Türk Dili ve Edebiyatı kitabı yine Palme'den. Sadece böyle bir kitap alırsanız ve içindeki testleri, işte antrenmanları vesaire yaparsanız gerçekten hani hiçbir eksiğiniz kalacağını da düşünmüyorum. Bir tanesi yeter de artar bile bence. Tabii ki de bu kitabı sevmemin asıl sebebi bu değil. Şurada yazarlar kısmında gördüğünüz Taylan Tatlı ismi. Kendisi benim 9. sınıftaki Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenimdi. Onu bir vlogumda gördünüz galiba. Evet, son okul vlogumda işte saz çalıyordu galiba. Saz çalıp şarkı söyleyen bir öğretmen vardı. O. Hani insan olarak zaten çok iyi bir insan ama işini de gerçekten çok kaliteli yaptığını düşünüyorum. Onun için hani bence kesinlikle bu kitaba bir göz atmalısınız. Ben BKM'den çok memnun kaldım. İlk olarak fiyatları diğer sitelere göre daha uygun, indirimleri gayet güzel. Paketlemeleri de çok iyi. Kitaplarda hiçbir hasar yok. O yüzden gönül rahatlığıyla sipariş verebileceğinizi düşündüğüm bir site. Alışverişi bırakırsak ben biraz böyle sohbet kısmına geçmek istiyorum videonun. Şimdi TEOG'u bitirenler, 9. sınıfa geçenler, hazırlık okuyanlar ya da sadece öylesine izleyenler, hoş geldiniz. Lise hakkında bahsedebileceğim ilk ama en önemli şeylerden bir tanesi. Bir kere TEOG bitti, tamam. Çok iyi. İyi bir puan yaptınız. İstediğiniz liseye giriyorsunuz falan. Her şey çok güzel. Ama hani liseyi kazandım artık rahatım diye bir kafa yok. 9. sınıfa geçtiğinizde çok daha fazla çalışmanız gerektiğini, hani Ortaokuldan çok daha zor olduğunu bir anlamanız gerekiyor bence. Çünkü bunu çoğu insanda görmüyorum ben. Ben TEOG'u kazandım. 9. sınıf ne kadar zor olabilir falan kafasındasınız. Biliyorum çünkü ben de öyleydim. En azından benim hazırlık gibi bir avantajım vardı. Çünkü ben bir yıl boyunca yattım. Sadece gezdim, eğlendim ki bu çok güzel bir şey. Hazırlık en çok eğlendiğiniz yıl oluyor. Çünkü hazırlıkta kimse ders çalışmıyor yani doğal olarak. Hani ne ders çalışan var, ne okula adam gibi gidip gelen var. Onun için sadece geziyorsunuz, eğleniyorsunuz. Hani benim hazırlık yılım gerçekten aşırı sosyal geçmişti. Ben yılın en başında şans eseri bir şekilde bir müzik grubuna solist olarak girmiştim. Gösteriden gösteriye, işte provalar, stüdyolar vesaire. Ben o yüzden bayağı bir yoğundum. Gösteriye çıkmak, sahneye çıkmaktan çok bence ona hazırlık kısmı çok daha güzel oluyor. Çünkü muhteşem insanlarla tanışma şansı yakalıyorsunuz. Öğretmenlerinizle bir kere derslerdekinden çok daha başka bir ilişkiniz oluyor. Onun dışında teknik ekipte çalışmayı öğreniyorsunuz. İşte ne bileyim sahnedeki her türlü şeyi öğreniyorsunuz yani çalışırken. Ben mesela daha önce mikrofon tutmamış bir insanken 3 kere falan sahneye çıktım ki bu gerçekten çok güzel bir şey. Hani onun için size verebileceğim en büyük tavsiyelerden bir tanesi de olabildiğiniz kadar sosyal olun. Tabii ki de şarkı söylemek zorunda değilsiniz. Oyunculuğu seviyorsanız bir tiyatro oyununa girin. Eğer daha çok böyle teknik işlerle uğraşmayı seviyorsanız okulun teknik ekibine girmeye çalışın. İşte ışık olabilir, ne bileyim perde görevlisi bile var yani. Onun için eğer bir şeylerle uğraşmak istiyorsanız, bir şeyde görevli olmak istiyorsanız girersiniz. Zor bir şey değil çünkü. 9. sınıftan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi 9. sınıf bir kere zor. İlk döneminde yine çok bir şey yapmanıza gerek yok ama ikinci dönemi zor. Biliyorum yaz geliyor, biliyorum siz böyle şenlikleri, konserleri düşünmek istiyorsunuz. Biliyorum işte geldi bahar ayları, gevşedi gönül yayları vesaire. Ama ikinci dönem gerçekten biraz daha düzenli çalışmaya gayret göstermeniz lazım. Çünkü ben çok zorlandım ikinci dönemde mesela. 8. sınıfta hiç çalışmamanın ve yine de yapmanın verdiği bir böyle bir güven vardı. Hani ben yaparım ya falan oluyorsunuz. Ama sınavdan bir gün önce böyle oturup ağladığımı hatırlıyorum hani. Çünkü gerçekten çalışmıyordum. Onun için matematiğe düzenli çalışın, gerisini halledersiniz diye düşünüyorum ben. Biraz böyle arkadaşlık ilişkilerinden ben bahsetmek istiyorum dersten çok. Çünkü zaten ders çalışma önerileri koymayı düşünüyorum. Liseye yeni başladığınız zaman 9. sınıf olun, hazırlık olun, ne oluyorsanız olun. Bir kere insanlarla tabii ki de tanışacaksınız. İyi insanlar var, kötü insanlar var. Çünkü şöyle düşünün, hani ortaokulda siz sadece kendi semtinizde olan insanları görmüştünüz ve hani çok uzun yıllarla onlarla birlikte okumuştunuz genel olarak. Ama lisede gerçekten bin bir çeşit insan var ve kime güvenip kime güvenmemeniz gerektiğini biraz iyi analiz etmeniz lazım. Eğer iyi analiz edemiyorsanız da hemen güvenmeyin. Hani şimdi bu çok klasik bir tavsiye. Hemen herkese güvenmeyin. Her şeyinizi anlatmayın falan. Hani her şeyinizi anlatmak değil bu. Ben mesela aşırı dışa dönük bir insanım. Benle en alakası olmayan insan bile benim özel hayatımı tamamen bilir.
Bilmiyorum neden böyle bir insanım yani. Başta kendimi değiştirmeye çalıştım. Hani böyle biraz daha ağır olayım, biraz daha böyle içe dönük olayım falan. Bunu denedim ama olmuyor. Yani olmayınca olmuyor. Ne kadar uzun süre rol yapabilirsiniz ki? Sonra insanlar sizin böyle 200 olduğunuzu falan düşünmeye başlayacak. Onun için nasılsanız öyle davranın. Kesinlikle kendinizi değiştirmeye çalışmayın. Çok güzel giymesin, çok bakımlı olmasın vesaire. Yani çok önemsemeyin bunları. Yani bakımlı bir insansanız bakımlı olursunuz. Değilseniz olmazsınız. Yani çok böyle insanların güzel gördüğü şeyleri veya insanların sizden yapmanızı istediği şeyleri yapmayın. Kendiniz nasıl istiyorsanız öyle davranın. Lise o kadar kasmanıza gerek olan bir ortam değil çünkü. Rahat olun ya, relax olun biraz. Çok da takmayın insanların ne dediğini. Bu hatayı ben yapmıştım. Ve değmeyecek, seviyesiz insanlarla polemiğe girmeyin. Hani direkt yapmayın bunu. Böyle bir konu olursa cevap bile vermeyin. Hani olabildiğince böyle olayların uzağında durmaya çalışın bence. Sırf böyle arkadaşlarınız vesaire nefret ediyor diye birinden nefret etmeyin. Sırf böyle erkekler gibi saçma sapan sebepler yüzünden de başka kızları hedef almayın. Onlara düşman olmayın. Şurada birazdan kız dayanışması diye bağıracakmışım gibi hissediyorum. Ve bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğer liseye geçiyorsanız sizin için gerçekten çok güzel ve hayallerinizdeki gibi olur önümüzdeki yıl. Ve hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bye bye.